Evet can kardeşler, canım kardeşler. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti olarak o kadar şanslıyız ki, Türkiye milleti olarak, Türk insanı olarak o kadar şanslıyız ki yok yok memleketimizde sebzemiz, meyvemiz, her şeyimiz mükemmel. Bir çekim yapalım dedik. Sağ olsun benim komşum, çok sevdiğim kardeşim bize yardımcı olacak. Güzel manavında böyle bize anlatacak meyvelerimiz neler var, neler yok sebzelerimizde. Bu koronadan kurtulmanın birinci çaresi nedir diyoruz? Korunma sistemimizi, yani immün sistemimizi kuvvetlendirmek lazım. İmmün sistemi kuvvetlendirmek için ne yapmamız lazım diyoruz? İşte uykumuza dikkat edeceğiz, el hijyenimize dikkat edeceğiz ama gıdalarımıza dikkat edeceğiz. Peki gıdalardan nelerden başlayacağız? İşte böyle bir cennet, böyle dünyada hiçbir yerde yok. Ülkemizde her şey kendi ülkemizin yetiştirilmiş güzel nimetleri. Bakın şu gözün şu arkası da biraz daha küçük olursa daha olmuş diyorlar. Şu kabuğunun da biraz daha kurumuş olmasına dikkat edin diyorlar. Şu gözeneklerin bakın şöyle harita gibi olmuş ya. Bunun biraz daha artmasına tabii böyle sesine de bakmanız lazım. Bir de biz doktor olarak şöyle tam hasta dinlermiş gibi de yaparız böyle. Bu karpuzları da bu şekilde. Mesela bu karpuz bayağı bir kalın kabuklu bir karpuz. Evet, devam ediyoruz.
Hocam cinsi değişik. Top atan kavun da diyorlar.
Tamam.
Dunlop kavun da diyorlar. Şu anda bal gibi kavun, en güzel zamanda çıkan kavun budur.
Karpuzu alırken şöyle yaptığınızda hafif olacak. Kavunu alırken de şöyle yaptığınızda ağır olacak. Doğru mu?
Doğrudur. Doğrudur.
Tamam. Buna dikkat edeceksiniz. Hafif şu tam arka kısımda hafif bastığınızda yumuşak olursa, çok yumuşak olmayacak ama.
Yumuşak oldu mu?
Hafif yumuşak olursa güzel olgun demek. Kokusuna bakabilirsiniz ama ağırlığı önemli. Onun da böyle biraz rengine güzelce dikkat etmenizde yarar var sevgili kardeşlerim.
Hocam süt mısırı.
Evet. Bir nimet daha kardeşler. Olmaz böyle bir şey.
Maşallah, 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 maşallah.
Olmaz böyle bir şey. Tam bakın görüyorsunuz. Mısırımız da çok güzel. Bu mısır yerli mısır. Öyle yurt dışından ithal mısırlardan değil. Tohumu bile yerli. O yüzden rahatça size söyleyebiliyorum. Şu püsküllerini sakın atmayınız. Bu püsküllerini kardeşim koyacaksınız bir yere, kurutacaksınız. Bende ödem var, ben kilo alıyorum diyorsanız bunun çayını yapacaksınız. Ne kadar? Şöyle bir tutamını atıp bir dakika kaynatıp bir dakika demleyeceksiniz. Bunun içine biraz da kiraz sapı da koyarsanız kurutulmuş kiraz sapıyla beraber muazzam vücutta ödem atar. Adet durumundaki şişkinliklerde, vücuttaki şişkinliklerde sakın ihmal etmeyiniz. Mısır bağırsak çalıştırması açısından çok önemlidir. Vücudun şeker ihtiyacı açısından çok önemlidir. İnsülin direnci açısından çok önemlidir. Taze olarak yiyebilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Devam ediyoruz. Evet.
Bahçe reyhanı.
Böyle bir güzellik yok. Bunun şerbetini yapabilirsiniz.
Rengi, kokusu.
Kokusunu yapabilirsiniz. Bağırsak çalıştırma açısından çok önemli. Vücudunuzun iltihaplara karşı, virüslere karşı direncini kuvvetlendiren en büyük nimetlerden biri de ne? Yeşilliklerimiz.
Burada hepsi var bakın gördüğünüz gibi teresinden tutun da, rokasından tutun da, maydanozundan tutun da, dereotundan tutun da, reyhan, D vitamini, C vitamini açısından çok bol, demir açısından çok bol. Nanelerimiz çok önemli. Her derde deva. Migren ağrısı çekenler, şöyle birazcık baş ağrısı çekenler birazcık naneyi kokladıkları zaman ağrılarını rahatladıklarını görecekler. Sakın ola ki ihmal etmesinler. Burada bir güzellik daha görüyoruz sevgili kardeşlerim. Ne bu? Pancar. Pancarı sakın ihmal etmeyiniz kardeşler. Bunu demir açısından çok önemli. Şurubunu yapabilirsiniz. Yemeğini yapabilirsiniz. Salatalarınıza doğrayabilirsiniz. Kolesterolünüzü, şekerlerinizi mükemmel düzeltir. Bakın kardeşim bize kesip gösterecek. Sesinin güzelliğine bakın.
Tazesini ve içerisinde beyazlıklar olmayacak.
Çıtır çıtır tazeliğini.
Gördüğünüz gibi böyle mosmor rengi çıkması gerekiyor.
İşte gördüğünüz en güzel demir açısından kansızlık çekenler kesinlikle ve kesinlikle salataları, kilo vermek isteyenler rendeleyip yiyebilirler.
Salatalarımıza falan taze yiyebilirler.
Evet, devam ediyoruz.
Esas şifa burada.
Aa, geldi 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 geldi.
İşte şifa burada.
Artık çok şükür bizim memleketimizde de yetiştiriliyor.
Evet.
Zencefil, zencefil, zencefil. Kardeşler tazesi ayrı güzel, kurusu ayrı güzel. Ama ben her zaman size tazesini tavsiye edebilirim. Benim midem ağrıyor diyorsanız, mide bulantım var diyorsanız, benim çocuğum boğazı şişiyor diyorsanız bunun çayını içirebilirsiniz, rendeleyip yemeklerinize katabilirsiniz. Zencefili sakın ihmal etmeyiniz. Mükemmel bir nimettir. Her türlü enfeksiyon.